Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün kanalımıza hoş geldiniz. Annemle yeni bir, bir, bir şey, bir değişiklikli bir halı almış ev arkadaşlar. Bugün halının tanıtımını gerçekleştireceğim. Herkese merhabalar. Bugün benim bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bugünkü tekrardan yeni de, de yeni video karşınızdayım. Bugünkü halı olan, hani o bunun odaklanan merak eden kişileri videolarınızı e, yeniden hoş geldiniz arkadaşlar Emir'in kanalına. Arkadaşlar bugün yeni video karşınıza anlatmaya çalışacağız. Sabah yeni uyandım, yeni kalktım arkadaşlar. Bugün gör, görmüş olduğunuz gibi de e, sabah kahvaltısından e, e, öncesinden sonra Türk kahvesi içeceğim arkadaşlar. Bir de yani bir de görmüş olduğunuz gibi de evet arkadaşlar evdeyim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir de her zaman evimizde, bir de her zaman bir hayatta devam arkadaşlar. Halı göstereceğiz, halının tanıtımı gerçekleştireceğiz. Halılar güzel güzel, bir de boyunca terlik bir de yapışan toz, tozları topluyormuş. Halının tanıtımını gerçekleştireceğim. Hangi tozu topladığını bir de bu YouTube'un nedir açıklama yapılacak, açıklama yapılmakta arkadaşlar. Bir de yani. Hadi arkadaşlar bundan sonra Türk kahvesi yapmışsan gerçekten her annen lavaboda yıkılsın diye diyorlar. Başkalarının evinde yani bunun aynı şekilde bunu yıkıyorlar mı bu durumu? Hareketli durumunu yıkayabiliyorlar mı? Bunu yapabiliyorlar mı? Şunu helali bile. Ondan sonra annen bunun her seferinin e, bunun çöpünün e, yapışan olması diye yapışmanı e, bir de içini temizlemesini sağlıyor suyunun. Helal bile e, tekrardan annenin koyacağı kapatıyoruz. Kapattıktan daha sonra da yani e, kapattıktan sonra da kahvemizi de zaten o birisinden beri oturma odasına odama geçmektir beyler. Annenin durumunu, oturma odasının durumunu odaklanma, e, benim de durumunu oda, odamda yani oturma bir de odaklanma. Odamda odaklanıyorum. Evet arkadaşlar kahveyi ben oturma odasına götüreceğim. Bu çünkü takipçilerimi göstereyim bir durum, durum var. Onlara durum göstereceğim arkadaşlar. Bir de sizler de kahveyi buraya koyayım ya abi. Çünkü öyle bir de yarım saat bir şey göstereceğim çünkü o yüzden öyle de kahve burada çünkü helal bile e, balkonda da durmasına kalması da iyi öyle diyorlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi halılar güzel on numara hale arkadaşlar. Anne bir de, de değişik bir de almış. Daha önce de halılarda çöplük olmuştu. Eski çöplükle de haliyle çöpe gitmişti halılar. Bir de eski haliyle de çöpe gittiği için ondan dolayı da anne de veya da, da yeni, yenisinin aldığının, kadının yenisini aldığını bir de eşyasını bir de kadın bir de yeni aldığını halılar da on numara haliyle görünüyor arkadaşlar. Çok şıkletti bir de arkadaşlar. Bir de çok şıkletti bir de hali bile bir de güzel bir de on numara olmuş. on numarada bir de hali olmuş. Karşıya da göstereceğim size de. Halı bir de beyaz bir de parkenin rengi durumunu bir de e, halının renginin durumunu şunun durumunu arkadaşlar.
Kedinin inşallah işemezse bir de e, kedinin bir bu durumunu tuvaletinin buraya işemesine faydalı bir de, de küfür et bir de e, kötülüklü durumda da gitmez inşallah, kötülük durumunda da yaşamaz inşallah arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Halı biraz güzel olmuş. Yorumlara belirtirseniz de yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Bu videoya faydalı olacaktır da İstanbul sabahtan beri bir de görmüş olduğunuz gibi de havaları da bir de karşıda da hava da güzel İstanbul'da da. Bunları da göstereyim. Bir de yani İstanbul'un oldukça güneşli bir açık bir havası var. Hiç bulut yok. Gökyüzüne göstereyim bir de sizlerde. Hiç hiç bir bulut yok. Bir de görmüş olduğunuz gibi de İstanbul'un havası iyi, açık. yirmi derece celabı ulaşır. Bir de on dokuz derece celabına. on beşe celabı gelir. on derece celabı ulaşır. Öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Bir de hani açık yani güneşli bir havası var. Normalde güneşli on dokuz derecelik celabı ulaşır. Bir de celabı gösteriyor. Hava soğuk da yani şey hani normalde de açık bir havası var. Hava da güzel. İyi yani hava. Bak böyle iyi. Havada da bir de celabında da havası bir açık bir havası var. Öyle de celabını diyebiliriz bak. Öyle de söyleyelim. Hava durumunu anlayan değilim de yani. Ha derecesini diyelim yani on beş yirmi derece celabı ulaşır diye de söyleyeriz yani. Öyle söyleyeyim yani. Hava durumunu anlayan da vatandaş Google'ın Google'ını ben kuran millet değilim çünkü. Milletinin makarnını değilim çünkü. O yüzden yani anlamam o işlerden. Onu da söyleyeyim yine. Öyle aramızda böyle konuşuyorum. Yani aramızda falan da konuşabiliriz. Onu da söyleyeyim yine. Bilgilerini anlatacağımı da öyle de söyleyeceğim. Arkadaşlar halı güzel olmuş. Koridorları da almış annen. Koridorları da gö göstereceğim dedi. Koridorda da böyle. E şuradaki de koridorda da böyle yani helal bile. Koridorda da böyle karşılaşabiliyor. Ondan sonra evimizde zaten hangi evde normalde halısız yaşamak bir de her taraf pislik hale götürüyor ya. Halı, halı yok diyelim ki her taraf toz oluyor. Terliklerden her tarafa da bir de şu hali arkadaşlar leş gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Bazı tozları da halıya bassan da her taraf tozu. Bak şöyle haline bak minik bir de helal bir. Arkadaşlar bak bu bak şöyle bir helal bir e, minik bir noktada bak. Şuradaki bir tane çöp var arkadaşlar. Bu çöpleri de topluyormuş. Halı kirlendiği zaman arada sırada bir de bu daha sonradan arkadaşlar halıya arada sırada yıkamaya vermemeliyiz arkadaşlar. Bir de halı bir de neden yıkamaya gidiyor? Bir neden? Halı bir sürü pislik hali bir de bir de e, tozu topladığı için o yüzden yıkamaya vermemiz gerekecek. Her e, yıkamaya veriyoruz yani. Halı o yüzden de hayatımızın boyunca evimizde bulunca da halı olsa da her tozu kurtarıyor, pislik halini kurtarıyor, bir de ediliyor yani. Halının olması da bence de iyi olsa da da bence de yani iyi. Yani öyle değil, öyle pislikleri toplar, bilmem ne toplar, tozunu toplar, başka şeyleri toplar. Ondan sonra tozu belli süre sonra on gün sonra Yıkamayı bir de zamanı gelmişti diyelim arkadaşlar. De yıkamayı veriyorsunuz arkadaşlar. Yıkamada uzun falan gidiyor, sonra geliyor. Adamlar getiriyorlar. Adamlar öyle de daireli kapıların önüne bırakıyorlar. Halıyı da size de evden alıyorsunuz arkadaşlar. Lapeti var. Bu lapetini anlatacağım kadar anlatıyorum. Lapetini anlatacağım da bu kadar yani. Öyle de söyleyeyim yine. Mutfak eski olduğu için mutfağı almamış e, annen arkadaşlar. Bir de mutfağını mantıklı olurdu ama yani kesinlikle yani mutfak bir de eski olduğu için mutfak ileride de bir değişebilir diye bir de buradakileri de fayans da değişebilir, bilmem ne de değişebilir. O yüzden çünkü olduğu için de mutfağa gerekmedi yani. Mutfağa da o şu anda annenin durumunu öyle de durumunu ayarlayıp da öyle de gerekmedi. Öyle de yani annenin durumunda da bu evde de geldikte de gerekmediği için o yüzden olduğu için de mutfağa gerekmiyor. Gerek. E, en yakın zaman mutfak değişirse mutfağa yakın zamanda da alır. Yani mutfak değişi, değişmesi gerekiyormuş. O zaman o anların değişmesi gerekiyorsa değişmesinin durumunu ayarlaması gerekiyor annenin. O zaman hala da o durumunu ayarlamasını gerekiyorsa o durumunu hareketini eğer ki de bu durumunu hareketini veya da geçerse yani helali bile hareketinin genelde de e, geçmiş olur herhalde. Öyle de söyleyeyim herhalde. Bak arkadaşlar bak burada durayım. Helali ben burada böyle üç yüz altmış derecelik helali bir bu cevabını döneyim. Bakın nasıl çıklıtmayın beyler. Bayağı oldukça da üç yüz altmış dönüyorum. Evimiz her taraf halı. Bak görüyorsunuz. Halının her tarafının duanı oku. Bir yandan Allah'a dua et. Bir tarafa sağlıklı riski getirsin Allah. Beyler arkadaşlar. Bakın halının her tarafında bayağı oldukça evimizin her durum beyler. Minik minik cenabı tozu topluyor. Halı mantıklı. Mantıklı bir de sağlıklı bir de durum. Bir sağlık durum getiriyor Allah. Bir halı durumunu bir de onunla bir de pislik cenabı kurtarıyor. Bir de pislik bir de cenabı kurtara bir de kurtarabiliriz dedi. Ondan sonra yapılması gerekenler şuradakini de kontrol edelim bile. Kedinin tozu toplayabilir. Kedinin durumunu gidebilir. Bunu da değişebilir. Terlikten pislikleri, tozu alabilir, toplayabilir. Bunların durumunu Allah durumu değiştirebilir. Bunun hareketini geçtirebilir beyler. Bak bunu da bak söyleyeyim de bak temizlik bir hale gelmiş halı beyler. Oldukça da iyi. üç tane halı hali gelmiş. Bayağı bir de öde, öde oldukça da yani bir de yani öyle de söyleyebilirim. Bazı tozu görmüş olduğunuz gibi terliklerimiz yapışıyor ya böyle bu terlik hali. Böyle helali bir. Bu bazı helali bile terliklerimiz yapışmış oluyor. Sonra da terliklerden dökülen de halıya dökülüyor. Halı da temizlik hali bırakıyor sonra da. Daha sonra da da hemen helali arkadaşlar bırakmış oluyor. Şöyledeki helali bile. Şuradakileri de pislik hali bazı bak tozu bak böyle şeyler ter, bak halıyı sürsem beyler Arkadaşlar, halıyı sürsem halıyı temizlik bir işlemi birazcık temizlik işi gerçekleştirir. Toplar eder ama kirletir yani. Birazcık da tozunu e, bir de toplama bir de toplanım bir de, de riskini sağlar. Toplamasının riskini sağlamış olur arkadaşlar. Bir de e, ondan sonra da riskini sağlar. Bir de her tarafa tozlu burayı toplamasını yapışır. Bunları sağlar. Onu da söyleyeyim. Yani ondan sonra da evimizin her tarafa tozun haliyle bütün halıları yapışır. Bir de halının yapışmasını sağlar. Her tarafını sağlam bir içerisinde temiz hale tutar. Temiz hale tutulmuş olur. Onu da söyleyeyim. Yani. Bilgilenelim, bir de bilgimiz olsun. Hande Hande söyleyeceğim. Evet yani. Bu kadar yani. Böylelikle şimdilik. Annene üç tane almış. Karşıya bir de almış. Bir de ondan sonra da bir de karşıda var. Bir de oturma odasında oturma yeri bir tane oturma yerinde var. Bir de burada var arkadaşlar. Bir de de koridora almış. Evden çıkarken çünkü ayakkabılarımızı burada çünkü annenin durumunu ayakkabılarını çok kötülük, çamur bir de toz dökülüyor ki hemen şuraya yapsın diye. O yüzden olduğu için buraya almış arkadaşlar. En mantıklısını şuraya alması da iyi beyler arkadaşlar. Halı niye buraya koyması gerekiyor biliyor musun arkadaşlar? Terlik ayakkabılarında durum çok çökü çökü kötü, bir de mikropları tozu dökülüyor. En mantık yapışması da en bu bu güvenlik önlemimiz en mantık kurucu virüsü tasarrufu bu tozu burada kuruması da iyi oldu, bir de iyi olur bile yani. İl olabilirsini tavsiye edeceğimi biri buraya da kadar da bu, bu halıydı tavsiye ederim yani. E, tavsiye edeceğini düşünüyorum çünkü öyle. E, insanlar geliyorlar ya evlerinde. İnsanlar geldikleri zaman bu halı böyle karşılaşması lazım ki o, o tozu her tarafa veya evin her tarafını bulaşmasın, bir de etmesin çünkü yani her tarafa virüs gitmesin, bulaşmasın, her taraf tozlarda uçmasın, etmesin. Bu halının hayatımızı kurtarıyor beyler. Bu hayatımızı boyunca kurtarıyorsa yani arkadaşlar hayat kurtarır. Bilmem de bak bazıları da görüyor musunuz arkadaşlar? O toz işte onlar. Onlar o minik nokta siyah o noktalara cevabı toz. Onların toz cevabı yapışır. Bir de o tozun cevabını yapışmasına karşı da toz cevabı yapışmaktadır beyler arkadaşlar. Anlatacak kadar o. Güvenlik önlem ya virüs bir de tozu en önlemi bu bunları hayat kurtaracağını bir önlem arkadaşlar. Bir de bu diyoruz. Bir de onda yani e, hayat en kurtaran en, en önemi her taraf bir de evimizin bir de halı sermek etmek. Halımız olsa da iyi olur. Allah bir de sağlığımızı da korumuş olur o zaman. Allah bir de hepimizin sağlığımızı da temiz bir de tutar. Bir de de sever. Bir sever bir bile oluruz. Bir de e, sever bir bile tutunabiliriz. Bir de hayatımızı durumunu da sağlık iyi durumda da yaşayabiliriz. Onu da söyleyeyim. Yani iyi ki de de durumda da iyi de sağlıklı bir de daha sonra da mikropları bulaşmamak bir de hastalıkta da yakalanmamak. Öyle de hayatımızda da güvenlik önlemimizi kuracağımız bir hayatta da kuracağız. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Evet yani. Evet. Şimdi videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.